Ama ünlüsünüz dedi.
Ama ünlüsünüz dedi. Erkek olmuyor olmuyor.
Bence deyince ukalalık olmuyor mu?
Bir ukalalık oluyor. Benceyi koydum mu defüze ediyorsun ortamı. Şöyle bir insanım.
Yok, ben o zaman kendime Belinda Alev diyordum.
Buraya mı konuşmamız gerekiyor?
Biraz böyle eğileceğiz kardeşim. Low production.
Eğileceğiz. Ay, fakirlik işte ya.
<laughs>
Dediğin gibi ukalalık yapabiliyorsun. Malumat furuşluk yapıyorsun ya.
Hoş geldin. O zaman kalanıma hoş geldin ya.
Hoş geldiniz.
Evet, kalanıma gel.
Merhabalar.
Hadi.
Cheers.
Hı hı. Evet. Peki niye benim kanalım yok da kalanım var Onur?
Sen geri kalanı topluyorsun. O yüzden.
Evet.
Çok ünlü olabilir.
Ben az ünlü müyüm?
Evet.
<laughs> Sağ ol kardeşim. O yüzden bu programın adı Küçük Ünlü Uyumu olabilir mi?
Aynen.
Sana anlatmıştım ya işte az ünlü olmak. Ha, sen bilmiyorsun.
Az ünlü olmak, ben bu hissi bilmiyorum.
Sen hiç ünlü olmadığın için zaten bilmiyorsun.
Aynen aynen. Sıfır.
Ün yok.
Sıfır.
Hiç.
Hiç yani çok az. Bir öğretmen olarak tanırım, bir de çevirmen.
Ha.
O da toplasan 100 kişi tanır. O kadar.
Yolda mesela çevirip, aa siz çevirmendiniz değil mi diyorlar mı?
<laughs> Hiç yaşamadım böyle bir şey. Keşke olsaydı. Çünkü benim çevirilerimde altta çevirmenin ismi yazmıyor.
Ama artık çeviremiyorsun hiçbir şey. Neden?
Çeviremiyorum çünkü yapay zeka çıktı.
Ya yapay zeka. Senin zekanın üzerine koydu galiba değil mi?
Bitirdi o işi. Aynen evet, geçirdim maalesef.
Evet. Olsun. Geçmiş olsun.
İşsiz bıraktı beni. Buralarda şaplavana döndük ya.
<laughs> Şimdi az ünlü olmanın bir dramını anlatayım mı sana?
Vallahi çok merak ediyorum biliyor musun?
Ben bir sefer kendi filmimin galasına gittim. Benden davetiye istediler.
Evet, çok iyi. <laughs> Larry David senaryosu gibi. <laughs> Şahane.
Gerçekten. Ve gittim, davetiyeniz dediler. Yok dedim, alamıyoruz dediler.
Ben o
Ama ben oynadım bu sinema filminde ben <laughs> kapakta resmim var ya.
başrolün teyzesi ya.
Kapakta resmim var arkadaşlar, tamam.
Ay çok üzücü.
Orada evet yani az ünlü olmak işte böyle.
Ne?
Geçen ben karşıya geçiyordum. Sana anlattım hatta bunu.
Hı.
Senin bununla ilgili ilginç bir yorumların oldu ya da olmadı mı ya da dinlemedin mi beni bilmiyorum.
Yok. Aa, dinlemedim bu ikisini.
Kabataş'ta işte 3 tane iskele var. Ben iskele çok severim.
Hı.
Vapura bayılırım. En sevdiğim şey vapur. Sen niye neden?
Hı. Çok mana suyun üstüne giden maymun fikri çok garip geliyor bana yani.
Aa, maymun değil o, vapur ya.
Hayır, vapurun içinde maymun olarak bulunmak.
Ha, neyse. Neyse ben gittim işte bakıyorum. Bir türlü Moda iskelesini bulamadım yani. Moda neresi?
Hmm.
Yan iskele, yan iskele dedi. Sonra bir adam benim peşimden gelmeye başladı. Ben buldum Moda iskelesini. Bir simit alayım falan dedim. Her vapura binen insan gibi değil mi? Çünkü bu bir şeydir, must.
Hmm.
Vapura binerken simit alırsın.
Yani evet, karnın açsa ve martıları beslemek için.
Martı tabii yani bu her İstanbul'un bildiği bir şey, bilmiyorsanız.
Aynen. Martılar etçilmiş. Çok enteresan.
Aa, gerçekten mi?
Ben bilmiyordum. Evet martılar etçilmiş. Türkiye İstanbul'da simit yiyorlar fakirlikten. Tam Türk halkı gibi.
Aa, çok ilginç. Bak ben de buna çok...
İnanılmaz ya.
O zaman bundan sonra yanımıza yarım kilo kıyma mı alıp binelim?
Aynen öyle, kıyma ama ya.
<laughs>
Top yapıp. Hop. <laughs>
Adam peşimden geldi. Dedi ki nereye gidiyorsunuz?
Hmm.
Senin hiçbirinin peşinden gelip nereye gidiyorsunuz dedi mi?
Yok denmedi.
Şimdi ben öyle olunca sanki yanlış bir şey yapmışım gibi oldu.
Aynen yanlış bir şey yapmış gibi hisseder insan.
Dedim yani işte bir simit... Hayır nereye gidiyorsunuz dedi yani. Nereye gideceksiniz ya da öyle dedi belki.
Hmm. Ha, okey.
Dedim Moda'ya. Burası dedi. Buraya gelin dedi.
Hmm.
Buyur etti yani beni.
Ha, moda mı orasıymış?
Hayır, Moda iskelesi.
Ha, moda iskelesi orasıymış.
Modaya giden moda.
Ha, okey.
Ama buyur etti. Burada dedi.
Hı hı.
Ben de tamam dedim de yani hani vakit var ya bir simit alabilir miyim? İzin istedim adamdan.
Ha, izin, icazet aldın adamdan. <laughs> Bana verdi.
Evet, gittim simit aldım.
Çok güzel. Ay inanılmazmış ya az ünlülük.
<laughs> Yolda beni durdurdu. Siz ünlüsünüz değil mi dedi.
Hı.
Yani oyuncuyum evet dedim. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz dedi. Çekildik. Sonra ismimi sordu bana.
Kalktı gitti. Ha, ismini sordu. Ay inanılmaz ya.
Evet.
<laughs>
Söyledim. Nerede oynamıştınız dedi.
Oho senden alıyor. <laughs> Bilgiyi senden alıyor.
<laughs> Evet.
Bana da aynı soruyu sorabilirdi. Yani hiçbir farkımız yok.
Ya tam bir James Franco'sun sen ya. Bundan bahsetmek istemiyorum taciz olayları oldu. Sonra gittim adam beni durdurdu yine orada çalışan. Siz dedi modaya gidiyorsunuz. Evet.
Hı.
Peki dedi ünlü değil misiniz siz dedi.
Enteresan bir soruymuş. Peşi sıra. Modaya gitmiyor muydunuz? Ünlü değil miydiniz? Ünlüler gider mi modaya hiç ya?
Evet yani oyuncuyum dedim. Nerede oynadınız dedi.
Hmm. Hmm.
Saydım adama dedim işte en son bir gece masası bilmiyorum dedi.
Okey.
İşte
Hmm. Yalı Çapkını falan.
çukur.
Bu hiçbir şey izlememiş.
İzle.
Nereden biliyor senin ünlü olduğunu?
<laughs> Birileri söylemiş ona.
Okulumda sormuşlardı. Siz ünlü müsünüz diye.
Ha.
Siz bir dizide mi oynuyorsunuz demişlerdi. Yok demiştim keşke öyle olsaydı ama o kadar.
Gelirse ne dersin peki?
Ünlüyüm derdim lan. Var mı ötesi? <laughs> Ölümlü dünya.
Valla.
Bir kez geliyorum hayata.
Ya evet ya ünlüyüm.
Ünlüyüm. Şunu böyle de bu böyle.
Artık dersin de ya kalanlarımın kanalında oynuyorum dersin.
Hı hı.
Kalanlarımın kanalındayım dersin ya.
Ha, ünlü oldum ben de ya yavaş.
Evet. Dönüyorum Kabataş'a. Tam böyle vapur yanaştı. Biri bana geldi dedi ki hayırlı olsun.
Tam hatırladım. Çok iyi ya.
Dedim hayırdır? Hayırlı olsun dedi.
Hayırdır kardeş?
Anlamadım dedim. Yok dedi hamilesiniz. Hayırlı olsun dedi.
Mu yoksa hayır.
Hayır dedim. Ha değil misiniz dedi. Hayır dedim. Ama ünlüsünüz dedi.
Ama ünlüsünüz dedi.
<laughs> Bu insanlardaki fütursuzluğu nasıl anlatıyorsun? Yani hiçbir kadına, ya okey olabilir arkadaşlar benim de göbeğim var. Yani bunu da saklamıyorum kimseden. Zaten beni izleyenler görüyordur yani göbek kadının neyidir?
Namusu neydi?
Namusudur diye. <laughs> Göbeği olan bir kadına gidip hayırlı olsun denir mi ya?
Yok denmez kesin. Seinfeld'de vardı böyle bir şey ya. Kramer gidiyordu. Görece şişman bir insana hayırlı olsun diyordu. İngilizce söylüyor tabii bunu.
Ha, nasıl diyor hayırlı olsun?
Kadın da ben hamile değil.
İngilizce hayırlı olsun nasıl diyor?
Congratulations diyordu.
Aa bravo. İngilizcen de çok iyi bu arada.
Ah tabii tabii.
<laughs> Öğretmen misin yoksa?
Güzeldir abi. Öğrettim ben ya bu dilini.
Aa.
Kadın da ben hamile değilim ki diyor. Neden diyordu? O da hamilesi diyordu. Hayır hamile değilim diyordu. Evet. Aynısını yaşamışsın.
Hmm. Adam Seinfeld izlemiş olabilir mi?
Herkes <laughs> olabilir evet. Oradan bir sahne yaşamak istedi.
Ama adam sonunda mutlu oldu biliyor musun? Çünkü hamile olmadığıma sevindi mi sevinmedi mi orayı bilmiyorum.
Ama ünlü olduğuna sevindim.
Ama ünlü olduğumu bildiğine sevindi.
Aynen. Çünkü herkes haklı olmak ister. Haklı olmak ister.
Peki sence haklı olmak mutlu olmaktan önemli mi?
Kesinlikle önemlidir. Mesela ikili ilişkilerde, özellikle sevgililik ilişkilerinde En önemli şey haklı olmaktır. Mesela kavga ediyorsun ya, sevgilinle tartışıyorsun.
Hmm. Evet.
Haklıysan dünyanın en mutlu insanı oluyorsun zaten. Ve karşı tarafın özür dilemesi o kadar egonu güzel okşuyor ki böyle gıdıklıyor her yerine.
Ha.
Ve orada üstünlük gösteriyorsun. Diyorsun ki tamam önemli değil ya, ben affettim. Bir sevgilim beni aldatmıştı, ben onu affettim. O kadar güzeldi ki o his. Ulan ne kadar yüceyim dedim ya. O kadar yüce gönüllüyüm.
Allah gibisin ya.
Ya vallahi yanımda neyse evet Allah gibiyim dedim. Benim sana sormak istediğim, ne zamandan beri böyle hissediyorsun kendini? Ne zamandan beri ben şu anki İrem'i ne zamandan beri hissediyorsun? Sen ne zaman aha ben İrem Altuğ'um, ben bu kişiyim dedin? Amerika'ya gittiğinde mi, onun öncesinde mi, ondan çok sonra mı?
Yani senin bu yaştaki bu yarım akıllılığın, bu yaşta kalanını buralara davet etmen olacak şey değil.
Akıl işi değil.
Önce
Akıl işi. Hele benimle bu işi yapmak hiç akıl işi değil ya kesinlikle.
gelecekteki terapistimle böyle bir şey yapıyorum ya.
1,5 sene sonra.
Fütüristik bir şey yapıyorum yani.
Evet, geleceğe bırakacağız bu videoyu.
Evet, evet.
Aynen.
Yani sadece kalanlarım değil, gelenlerim de. Aslında sen benim gelenim olabilirsin, kalanım değil.
Evet.
Sen benim geleceğimsin bir anlamda, öyle gibi düşünüyorum yani.
Aynen, evet. Evet, kesinlikle. 1,5 sene sonra acaba ben bunu nasıl algılayacağım? İrem kimdir sorusuna nasıl cevap vereceğim çok merak ediyorum.
Evet. Ben de merak ediyorum.
1,5 sene. Mesela San Francisco kafası yazdın.
Okumadığın OKB çünkü.
Kesinlikle.
Evet.
<laughs> Çünkü o kadar değil. O zaman mı kendine ben İrem Altuğ'um dedim? Ben şöyle şöyle bir insanım.
Yok, ben o zaman kendime Belinda Alev diyordum.
Ha.
Şimdi bilmiyorsun.
İrem'le barıştın.
İrem'le barışmadım ya. İrem zaten, İrem'le küsmedim ki barışayım. Önce küsmen lazım barışmak için. Ben İrem'i severim yani.
Okey.
İyi mi?
Bu da evet, çok güzel öyle olması.
İyidir yani İrem Altuğ. Bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Bence.
Travmalı çocukluk geçirmedin sanırım.
Yok, hayır, hiç travmam yok.
Hayır. <laughs>
Travmalarım evde kaldı. Travmalarım yok. Çöpçüler süpürdü.
Çok güzel, çok şanslısın.
Belediyeye teşekkür ederim buradan travmalarımı süpürdüğünüz için.
Ne kadar güzel ya. Bence dedim, geç geldi o.
Ha.
Ha, bence öyledir. Ukalalık yapmayayım dedim de bence.
Ama yaptın.
Bence travmasız aile.
Yaptın.
Ama işte bence'yi ekleyeyim dedim <laughs> sonradan.
<laughs> Bence deyince ukalalık olmuyor mu?
Çünkü ben erkek olmuyor. Bir ukalalık oluyor. Bence'yi koydum mu defüze ediyorsun ortama.
Aa.
Çünkü erkekler çok sever mansplaining yapmayı, açıklamayı. Ben de öyle olmak istemedim şu an. O yüzden bence kattım oraya.
Ha.
Kesinlikle lazım ayrıca. Çocuğa vereceğin tek şey bu olabilir. Ne para, ne mal, ne mülk. Travmasız çocukluk. Şahane. Yani onlar da sen bunu duysalar çok sevinirler. Aa, kızımız travma yaşamamış çocukluğunda.
Gerçi bir sefer yaşadım. Ama bunu burada anlatmayacağım. Bunu terapi.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
<laughs>